Selamlar herkese. Bu videomuzda yine bir paket açılışı yapacağız. Her zamanki gibi güzel bir siparişimiz var. Özel bir siparişimiz var. Bu sefer ee, güzel iki tane e, kasetim mevcut. Onları da sizlere en azından e, gösterip bir ince de tanıtmak istiyorum. İsterseniz hemen siparişimi e, açalım ve incelemeye başlayalım. Kanala lütfen abone oluyorsunuz ve videolara beğeni ve yorum bırakmayı unutmuyorsunuz. Evet, şöyle şuradan bakalım, başlayalım. Sağlam bir paketimiz mevcut yine. Bayağı güzel paketlenmiş. Bu şekilde sıkı paketlere gerçekten bayılıyorum. Açması da çok zevkli oluyor ve verdiği o güven hissi de ayrı bir zevk. Bakalım bakalım bakalım. Bayağı güzel sarılmış. Açılmak istenmeyen bir paket daha. Güzel. En sevdiklerimizden. Sıra şuradan. Çok heyecanlıyım bu pakette de. Evet. Paketimizi açtık. İlk kasetimiz Da Dogg Pound Dogg Food albümü. Kaset formatında ve bu şekilde jelatinli sıfır dönem kaset. Evet, cillop gibi bir albüm, cillop gibi bir kaset yine elimize geçti. Ve ardından Queen Latifah Black Rain albümü, jelatinli, sapasağlam bir dönem kaset daha. Bunlar piyasada gerçekten olmayan albümler. Yani e, bilenleriniz ve araştıranlarınız varsa Yani belki de artık şu dakikadan sonra bulabileceğiniz albümler değil, bulabileceğiniz kasetler değil. Jelatinli olarak özellikle onu belirteyim. Mutlaka birilerinin elinde vardır, kullanmıştır. E, satışa bile çıkarsa jelatinli halde bu şekilde bulmanız gerçekten zor. İmkansız olmasa da bayağı bir zor. Özellikle Dogg Pound'un bu albümü, Dogg Food albümü. Evet. Bu videomuzda Queen Latifah Black Reign ve The Dogg Pound Dogg Food albümlerinin paket açılışını, kasetlerinin paket açılışını yaptık. Bu videomuzda böyleydi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.